Merhaba, bir süredir iyi bir kulaklık arayışı içerisindeydim ve uzun araştırmalar sonucunda Sony'nin wh-1000xm4 cihazını almaya karar verdim. Ve hazır almışken kutu açılış videosunu da çekmek istedim. Umarım sizin için de faydalı bir video olacaktır. Kutunun içerisinden neler çıkıyor? Gelin birlikte bakalım. Evet, şimdi kutuyu açtık. Şöyle bir bakalım. Evet, kutusundan şöyle kulaklık çıkıyor. Kulaklık kutusuna şimdi yakından bakalım. Evet, şimdi kutuyu çıkardık. Daha bir yakından bakalım. Şurada gördüğünüz gibi Hi-Fi'den zaten 5 yıldız alan bir ürün. Bu oldukça önemli çünkü Hi-Fi müzik dinlediğinde müzikten gerçekten daha büyük bir zevk alıyorsunuz. Aynı zamanda 360 derece müzik dinlemeye başladığınız zaman mesela Tidal'da var bu özellik. Tidal uygulamasını kullanıyorsanız 360 derece bir müzik açtığınızda sanki böyle bir konser alanında gibi böyle çevrenizi saran bir müzik keyfi yaşatacak. Şimdi hemen şöyle bakalım kutunun etrafına. İşte Sony burada modeli yazıyor. Ya bu çok garip bir isimlendirme. Ben bunu hiç aklımda tutamıyorum. Yani sondaki XM4 aklıma geliyor. Yani Sony XM4 diyebiliyorum ama şu baştaki kısım çok ilginç geliyor. Neden daha kolay bir isim bulamamışlar onu bilmiyorum. Şurada da ürünün çıkış tarihinden bahsediyor. Ağustos 2020'de çıkmıştı. Henüz bir yaşını bile doldurmuş bir ürün değil ama oldukça beğenilen bir ürün. Şurada baktığımız zaman zaten gürültü engellemeden bahsediyor. Şöyle bakalım ve şarjının 30 saate kadar gittiğini söylüyor. Burada Bluetooth desteğini söylemiş. Zaten kablosuz olarak kullanabiliyoruz Bluetooth bağlantı sayesinde. Ama kutuya baktığım zaman bir de kablo çıkmasını bekliyorum. Şöyle arka tarafını da çevirelim. Burada şundan bahsediyor. Kulaklığın şu yüzeyi zaten dokunmatik. İşte yukarı aşağı yaptığımız zaman sesi açıp kısma ya da sağa sola yaparak bir sonraki şarkıya geçiş yapma, bir öncekine geçiş yapma ya da dokunarak şarkıyı durdurup başlatma gibi özellikleri var. Yine içe katlanma gibi özelliklerinden bahsediyor. Şimdi hızlıca şu kutu açılışını bir tamamlayalım. Şuradan açmaya başlıyorum. Şöyle kolayca yırtılıyor zaten poşeti. Evet, poşetini açtık. Bu arada kutuyu çevirmişken şurada iPhone ve iPod yazılarını da görüyorsunuz. Zaten iPhone kullanıyorsanız herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız bu üründe. Evet, şimdi kutuyu açabilmek için şu siyah noktalardan tutup kendime doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi kutu açılmış oldu. Şöyle içinde başka bir şey yok. Kutuyu şöyle bir kenarda bırakalım. Burada bir kitapçık var. Bu hemen bakalım neymiş. Yetkili servis diyor. Bunlar Kulaklıkla ilgili belge. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi şöyle siyah şık bir kutuda geliyor. Bunu da açalım. Şunu kaldıralım. Evet, taşıma çantasıyla birlikte geliyor. Ben bunu çok beğenmiştim. Şu çantayı özellikle göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bir ek bölme daha var. Şöyle derinliği de bu şekilde. Şimdi şuradan bakalım. Yine kulaklıkla uyumlu olacak şekilde bir renk var. Şunu açmaya çalışacağım. Evet, burada fermuarın üstünde bile Sony yazısını görüyorsunuz. Ya bu çanta premium hissi veriyor açıkçası. Onu söyleyeyim. Şimdi bakalım. Evet. Şöyle bir derinliği olan çanta. Burada gördüğünüz gibi kulaklık içe katlanabiliyor. Şimdi bunu daha yakından göstereceğim. Önce şuna bakalım. Devamında zaten kitapçıklar var. Bu kutuyu da birazcık kenara çekelim. Şu kulaklığa yakından bakalım. Şöyle tutup evet kaldıralım. Burada da bir görsel var. Yine kulaklığın detaylarını anlatıyor. Şimdi şöyle yakından göstereyim size. Siyah üstüne şöyle farklı bir renk var. Burada Sony yazısı dikkat çekiyor. Aynı zamanda kutunun içerisinde şöyle kabloyu da göstereyim. Hem böyle bir stereo çıkış geliyor. Şöyle yakından göstereyim. İki ucu stereo çıkış. Şimdi kablolardan bir tanesi bu. Diğeri de şöyle Type-C'den Type-A'ya çeviriyor USB'yi. Şöyle gördüğünüz gibi takacağız buraya ve şarj edebileceğiz. Bunu da kenara koyalım. Çantadan bir de şöyle bir aparat çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi uçak simgesi var burada. Bunlar aslında uçaklarda kullanılabiliyor. Eğer uçakla bir seyahat edecekseniz kabloyla bağlayıp bunu da taktığınız zaman eğer şarjı yoksa o esnada kullanabilirsiniz. Bu da oldukça güzel düşünülmüş. Eğer sık sık uçak seyahatlerinde bulunuyorsanız bu da oldukça işinize yarayacaktır. Şimdi çantaya bakıyorum. Şu kısım sanki çıkmıyor gibi yerinden. Burası sabit gibi gözüküyor. Şunu da yakından göstereyim. Şunu şöyle tekrar göstereyim etraflıca. Bunu tekrar yerine koyalım. Şimdi asıl meseleye geldik. Kulaklığa bakalım şöyle yakından. Şurada zaten left, right yazılarını görüyorsunuz. R biraz daha kırmızıyla belirginleştirilmiş. L ise grimsi bir renkte. Şurada ürünle ilgili detaylar yazıyor. Şöyle yaklaştırayım. Ürünle ilgili model ve diğer detaylar burada yer alıyor. Şimdi şu kısımda yine ürünün modeli var. Oldukça uzun bir ismi var. Onu söylemiştim. Şu alanı açtığım zaman şöyle metalik bir kısım var. Bunları biraz daha deneyimledikten sonra videonun devamında zaten genel yorumlarım olarak bahsedeceğim. Şurada herhangi bir gösterge yok seviye ile ilgili. Belki hani ilk gözüme çarpan o, belki o olsa iyi olabilirmiş. Şöyle ama en azından ayar yapabiliyoruz.
Evet, şu kısmı da birazcık yakından göstereyim. Şöyle birazcık açacak olursam. Burada da oldukça yumuşak bir deri var. Şurası çok kafayı ağrıtacak gibi durmuyor. Şu kulaklıktaki şeyler önemli tabi. İçindeki pedler. Bunlar kulağınızı tam olarak sarması gerekiyor. Ve şurada da kulaklığın tek tarafında bir sensör var. Buna yaklaştığımız zaman, daha doğrusu kulağımızı algıladığı anda müziği başlatma ya da uzaklaştığımızda müziği durdurma gibi hareketleri yapmaya sağlayacak. Evet, kutuda bu arada şunu da göstereyim. Şöyle ücretsiz deneyebileceğimiz bir kupon da var. Bu kağıdın arkasında bir erişim kodu yazıyor ama tabii ben şöyle elimle kapatıp göstereyim onu size. Access kod. Bunu da mutlaka deneyeceğim. Ve 360 derece müzik dinlerken bakalım deneyimlerim nasıl olacak. Videonun devamında bunlardan bahsedeceğim. Şimdi kulaklıktaki butonlara baktığımız zaman şurada Custom diye bir buton var. Buna uygulama üzerinden istediğimiz bir fonksiyonu atayabileceğiz. Tabii istediğimiz derken uygulamanın bize imkan tanıdığı seçenekler dahilinde. Şurada da zaten açma kapama var. Şimdi ben ilk kez çalıştıracağım bunu. Şöyle bir bakalım. Şarjı var mı emin değilim ama evet, ışığı yandı. Işığı böyle yanıp sönüyor. Birazdan zaten telefonumla eşleştirip kullanmaya başlayacağım. Evet, bu videonun ilk serisi bu şekildeydi. Kutu açılışıyla başladık. Sonraki videolarda ise bu kulaklıkla ilgili daha çok bilgi paylaşacağım. Deneyimlerimden bahsedeceğim. Telefonda kullanırken nasıl ya da televizyonda veya bilgisayarda kullanırken nasıl, hangilerinin artı yönleri var, hangilerinin eksi yönleri var. Bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda müzik dinlerken performansı nasıl, müzik dinlemek yerine film izlemek istediğinizde nasıl bir deneyim yaşatıyor size ya da oyun oynarken ben bunu kullanabilir miyim? Konsolda ya da bilgisayarda oyun oynuyorum sıkça. Bunu oyuncu kulaklığı gibi kullanabilir miyim? Bu deneyimlerimi de size aktarmaya çalışacağım. Evet, bu videoda Sony WH-1000XM4'ün kutusundan neler çıkıyor bunlara hızlıca bakmış olduk. Bir sonraki videoda biraz uygulamasından bahsedeceğim. Telefonuma uygulamayı indireceğim ve bu uygulamayı nasıl kullanıma hazır hale getireceğiz, nasıl iki tane cihazı bağlayabileceğiz, bunlardan bahsedeceğim. Bu videoları da kaçırmamak için takipte kalın. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.